Yeni yılın ilk programına hocam hoş geldiniz.
Evet. Hoş bulduk. Hayırlısı.
Hayırlı olsun dileyelim. Tabii e, bu bölümümüzü Osman hocamızın yeni yılın ilk günlerinde yazdığı yazıları, aslında bize iki bin yirmi beşin sağlık rotasını çizen iki önemli e, yazınızda da bahsettiniz.
Evet.
Onlara ayıracağız ve sizinle iki bin yirmi dördün son programında da aslında iki bin yirmi beşteki hedeflerimizi, bununla birlikte kararlarımızı konuşmuştuk.
Doğru.
E, çok da güzel bir program olmuştu.
Doğru.
Umarım iki bin yirmi beşte hepsine uymak e, nasip olacaktır.
İnşallah.
Şimdi o noktadan söze başlamak istiyorum. Siz e, sağlıkla ilgili iki bin yirmi beş e, yılındaki öngörünüz longevity alanında bir patlama yaşanacak dediniz.
Evet.
Nasıl?
Şundan dolayı patlama yaşanacak sevgili Burcu. İnsan ömrü uzuyor.
Hı hı.
Ancak insanlar şu anda ömürlerinin uzunluğu kadar sağlıklarını uzatamıyorlar. Yani ortalama yaşam süresi, yani yaşadığımız ömrün gün, saat, sene sayısı bir tarafta, sağlıklı geçirdiğimiz gün, ay, sene sayısı bir tarafta kalıyor. Şu anda bizim ülkemizde ortalama yaşam süremiz yetmiş yedi yıl ama sağlıklı yaşam süremiz altmış dört yıl. Arada on üç yıl var. Bu fark Amerika'da da on iki buçuk yıl civarında. Farkın on yedi yıla çıktığı ülkeler var. üç yıla, dört yıla indiği ülkeler var. Şimdi bütün çabamız, evet, bize yeni modern tıbbın sağladığı avantajlarla, yeni hayatın sağladığı hijyenle, aşılarla, ilaçlarla, daha iyi ekonomilerle uzun ömür geldi ama sağlık gelmiyor.
Hı hı.
Ömrümüzün son on on beş yılını doktor muayenehanelerinde, hastanelerde, yoğun bakımlarda, hatta bazen belleği bozulmuş olarak dünyadan bir haber olarak Alzheimer'lı, demanslı olarak geçiriyoruz. Ne yaparız da artık bu insanları biz, evet uzun ama aynı zamanda uzun yaşamlarına eşdeğer düzeyde sağlıklı bir ömür yaşatabiliriz. İşte bunun adı longevity bilimi, longevity yaklaşımı. İnsan ömrü uzayınca da hepimiz daha otuzlu kırklı yaşlardan itibaren ben şu seksene doksana gireceksem nasıl sağlıkla, sıhhatle, hayırla, uğurla, huzurla, akılla girebilirimin hesabını yapıyoruz.
Hı hı.
O nedenle de longevity'ye ilgi duyuyoruz. Ve son, benim son kitabımda zaten Geç Kalma, Genç Kal esasında bir longevity monoloğu, bir longevity paradigmasının özeti gibi.
Evet, siz zaten kitabınızda da buna oldukça geniş yer ayırdınız.
Uzunca.
Bizim başucu kitaplarımızdan bir tanesi olmayı da bu senede sürdürecek.
İnşallah. İnşallah.
Tabii şimdi öngörülerinizden bir tanesi e, diyorsunuz ki estetik devrimi geliyor dedi Osman Hoca.
Evet.
Osman Hoca estetik devrimi geliyor diyorsa mutlaka bir şey vardır. Nasıl? Merak ediyoruz.
Bence merak edin ama gerçekten devrim geliyor. Neden? bin dokuz dokuz yüz otuzlu, kırklı, ellili, altmışlı hatta seksenli yıllara kadar kozmetolojiden bahsediyorduk. Yani bizim yüzümüze yaptığımız bir takım makyajlarla, özellikle hanımefendilerin, yani rimellerle, farlarla, diğer bir takım kozmetik rujlarla, materyalle biz bir yüzden olmayan yeni bir yüz oluşturmaya çalışıyorduk. Kozmos ne demek biliyor musunuz? Kozmos olmayan, hayal ettiğimiz, düşündüğümüz dipsiz bir kuyu. Kozmetoloji de oradan geliyor. Olmayan bir şeyi varmış gibi göstermek. Bu iki binli yılların başında kozmetik dermatolojiye evrildi. Yani biz botoks uygulayarak, hyaluronik asit uygulayarak, dolgu maddeleri uygulayarak, bir takım plastik estetik girişimleri kolaylaştırarak kozmetik dermatoloji diye ayrı bir alan yarattık.
Hı hı.
Ama şimdi artık kozmetik dermatoloji de out. Artık doğrudan doğruya ileri yapay zeka destekli e, rejeneratif estetik geliyor. Yani biz sizin vücudunuzda sizi gençken genç tutan maddeleri egzozom şeklinde, peptit şeklinde size ağızdan, damardan, ciltten, saçtan vererek sizin bu estetik devriminin ortaklarından biri olmanızı sağlayacağız. Biz derken modern tıptan ve tıptaki gelişmelerden bahsediyoruz.
Daha doğal yollarla aslında, öyle değil mi?
Evet, yani sizi bu yaşlarda, siz şimdi henüz daha kırklı yaşlara hazırlanıyorsunuz. Ben yetmişli yaşlardayım. kırklı yaşlarda, otuzlu yaşlarda bizi sağlam ve sağlıklı tutan beden kadar cildimizi sağlam ve sağlıklı ve formda tutan bir takım maddeler var. Bunların bir kısmı büyüme ve gelişme hormonları. Bunların bir kısmı egzozomlar. Bunların bir kısmı kök hücrelerin yaptığı peptitler, peptitler. İşte bunları kullanarak artık estetik devrimde yeni imzalar atılacak. Bunların kimisini damardan alacaksınız, bazılarını cildinize süreceksiniz, bazılarını hap olarak yutacaksınız, bazılarını da plastik cerrahlar ya da kozmetik dermatoloji uzmanları sizin cildinize uygulayacaklar.
Evet, bu beni oldukça heyecanlandırdı.
Bir devrim geliyor.
Devrim geliyor.
Buna emin olun.
Evet, buna ayak uydurmamız gerekiyor.
Evet. Bu sene çok konuşacağız bunu zaten.
Peki. Tabii atladığım bir şey var. Ee, öngörülerinizden önemli olanlardan bir tanesi. Aslında rejeneratif tıp ve epigenetiği daha çok konuşacağız.
Evet.
İşte daha devrede olacak dediniz.
Evet.
Ee, epigenetik zaten çok daha öne çıkacağını geçen programlarda da hep söylemiştiniz ama rejeneratif tıp daha neden önemli olacak onu da merak ediyoruz.
Söylemiştim. Şundan dolayı önemli olacak. Şu anda da rejeneratif çok önemli bir safhaya doğru evrildi. Artık birkaç sene önce kök hücre diye konuştuğumuz nokta daha sonra eksozoma çevrildi. Yani ben kök hücre uygulaması yaptırabilir miyim sözünün veya cümlesinin veya isteğinin yerine kök hücrenin içindeki marifet neyse ben onu doğrudan doğruya yaptırabilir miyime dönüştü. E, kök hücrenin içindeki marifet egzozomlar. Kök hücrenin taşıdığı gençlik şifreleri, hücreyi genç tutan, hücreyi yaşlanmadan daha uzak ve daha uzun süre sağlıklı ve genç kalmasını sağlayan şifreler egzozomlarda gizli.
Siz o egzozomları kullanabilirseniz rejeneratif tıpta bir üst dereceye yükseliyorsunuz. Yeter mi? Yetmeyecek, ben size söyleyeyim. Belki bu yılın ortalarında ya da sonlarında, en geç önümüzdeki yılın başlarında, ya kardeşim ben egzozomları yaptırıyorum ama bunların hangisinin, egzozomdaki hangi maddenin benim epigenetiğimin hangi noktasına dokunduğunu bilmiyorum. Bu egzozomun içindeki maddeleri ayrıştırsanız da o maddeleri bana cildim için ayrı, saçım için ayrı, kaşım için ayrı, ayrı ayrı verseniz ya da vücudum için, o maddelerin adı mirnalar.
Hı hı.
Mirnalar yani mikro R N A'lar. Yakında mirnaları konuşacağız. Yani biz kalp için hangi mirna lazım, akciğer için hangi mirna lazım, göz için hangi mirna, beyin için, bellek için hangi mirna, mirnaları konuşuyor olacağız. Dolayısıyla rejeneratif tıp devrimine hepimizin bu sene biraz daha hazır olması lazım. Çünkü bunların birbirinden ayırması kolay değil. Şu anda F D A'nin önünde, yani Amerikan İlaç ve Besin Dairesi'nin önünde üç bin küsür mirna patenti bekliyor. Bunların sayısını ve elemesini hızlandırmanın tek bir yolu var. Yapay zekadan faydalanmak. Yapay zeka bu kadar öne çıktığına göre yakında o mirnaların hangileri palavra, hangileri gerçekten ilaç gibi etkili onları bulacağız ve bize onları ilaç firmaları sunacak, kullanacağız.
Evet, yapay zeka demişken dijital sağlığın da çok öne çıkacağını söylediniz öngörülerinizde.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
E, tabii merak ediyoruz, daha mı çok kullanacağız dijital sağlıkta?
Daha çok kullanacağız. Yani kolunuza taktığınız o akıllı saatler şimdi sizin nabzınızı ölçüyor.
Hı hı.
Şimdi sizin oksijeninizi ölçüyor. Ama şunu söyleyeyim size. Şu anda kullandığınız kolunuzdaki çok meşhur markaların ürettiği saatler o kolunuzdan geçen damarların içinden geçen materyalleri ölçerek bu bilgiyi size veriyor. Bu bilgi şu anda saniyede on iki ölçüm yapan saatlerle siz saniyede on iki ölçüm yapıyor. Ortalamasını alıyor. Diyor ki Burcu senin şu anda oksijen değerin şu, nabzın şu, attığın adım şu falan bir takım kayıtlar yapıyor. Şu anda parmağımıza taktığımız yüzüklerle yepyeni teknolojiler geliştirerek saniyede on iki değil, saniyede iki yüz elli ölçüm yapan yüzükleri kolumuza değil parmağımıza takıyoruz. Üstelik bu parmağımıza takacağımız yüzükler kolumuzdaki damarlar derinden geçerken burada hemen yüzeyden geçtiği için yaklaşık olarak iki bin kat daha efektif ve doğru bilgi veriyor bize. Dolayısıyla biz artık çok farklı bir giyilebilir, taşınabilir dijital teknolojiye geçeceğiz. Biraz daha ileri geçeyim. L E D dediğimiz bir yöntem var şu anda. Longevity alanında bizim en çok faydalandığımız teknolojilerden biri. Bu L E D teknolojisini sekiz yüz e, nanometre civarında ışın yayan düşük frekanslı kırmızı ışık teknolojisi bu. L E D kumaşları yaptılar Burcu artık. Yani sen Üzerine giydiğin iç çamaşırlarda, hatta boynuna taktığın kolyelerde L E D taşıyacaksın ve senin boynun kırışmayacak. Yani vücuduna L E D'ler alacak.
Hemen, hemen olsun.
Yani yavaş yavaş dijital teknoloji, giyilebilir teknolojiler yüzük saat olmaktan çıkacak, elbise olmaya başlayacak. Senin ayağına sabahleyin çıkaracağım, çıkarken yapıştıracağım bir bantla biz kliniğimizde ya da hastanemizde eğer sende aritmi varsa aritmiyi ekrandan görebileceğiz o bant sayesinde, Bluetooth'la. Yani sen ayağındaki o bantla cep telefonuna aktaracaksın, cep telefonuna bize aktaracak. Muazzam bir yeni dünya geliyor.
İnanılmaz.
Evet. Yani tıp yeniden doğuyor.
Gerçekten.
Bambaşka bizim e, üç, üç, üçüncü dönem tıbbı dediğimiz bir tıp geliyor. Bu üçüncü dönem tıbbının esası birinci dönemi bin dokuz yüz yıllarının başına kadar olandı. bin dokuz yüz yılların başında mikroplar keşfedilip, antibiyotikler keşfedilip, aşılar keşfedildi, tıp ikiye geçildi. Şimdi tıp üç diye başka bir evreye geçiyoruz ve bu tıp üç hastalık teşhisi kadar ve hatta ondan da daha fazla sağlığın teşhisine, sağlığın bakımına, sağlığın düzeyini anlayıp seni sağlıklı duyup tutmaya çalışıyor. Bunu da nasıl yapabilirim? Ben senin neredeyse günlük oksijenini, uykunu, stresini, nabzını, e, ritim düzeyini, tansiyonunu takip ederek yapabilirim.
Evet, muazzam hakikaten anlattıklarınızı sabırsızlıkla bekliyoruz.
Evet. Yeni bir hayat geliyor.
Yeni bir hayat geliyor tabii.
İnşallah. İnşallah.
Şimdi estetikle ilgili bir devrim yaşayacağız dediniz ama bununla ilgili bağışıklıkla ilgili de bir devrim olacağını söylediniz.
Evet. Evet.
Burada neyi kastettiniz?
Şunu kastettim. Bağışıklıktaki büyük devrimlerden zaten birini aşıları keşfederek yaşamıştık. Ama bu aşıların çok daha üstün bir devrimini çok şükürler olsun ki iki Türk kardeşimiz m R N A aşılarını devreye sokarak yaptılar. m R N A aslında sadece bizi mikroplardan koruyan bir devrim olmaktan çıkıp bizi kanserle savaşta başka bir noktaya taşıyan muazzam bir devrim olma yolunda. Yani m R N A teknolojisini kullanarak, yani messenger R N A teknolojisini kullanarak akciğer kanserinin aşısını muhtemelen iki yıl içinde eczanelerde bile bulabiliyor olacağız.
Hı hı.
Ama bu arkasından muhtemelen pankreas kanseri, kolon kanseri, prostat kanseri gibi çok sık gördüğümüz kanserlerin de aşıları gelişecek. Bir başka yol daha. Burcu Hanım, kanserler geliştiği zaman bizim onlarla savaşmamızın güçleşmesinin temel nedenlerinden birisi bu çok akıllı kanser hücreleri sadece çok savaşmakla kalmıyorlar, çok ço- çoğalmakla kalmıyorlar, kontrolsüz çoğalmakla bizi işgal etmekle kalmıyorlar. Bizim onların davranışlarını engelleyebilecek olan bağışıklık hücrelerimize yanlış mesajlar vererek bizim bağışıklık hücrelerimizi kandırıyorlar. Dolayısıyla benim bağışıklığım kansere karşı savaşamıyor.
Evet.
O hücrelerin aklı nedeniyle. Şimdi yeni bir yöntem çıktı. C A R T dediğimiz bir yöntem. Bu yöntemle kimerik antijenler kullanarak ben kanseri yakalanmış bir hastamın T lenfositini alacağım. Dışarıda onu eğiteceğim. Bak bu kanser seni kandırıyor. Aslında senin ona savaşman için şu değişikliği geliştirmen lazım deyip değiştireceğim ve vücuda onu vereceğim. Başlandı. İlk defa bir malign melanomlu hastada yüzde yüz sonuç alındı. Yani C A R çizgi T teknolojisi bu.
Hı hı.
Ceyhan, Ankara, Rize çizgi Trabzon. Bu teknolojiyle yakın bir zamanda yaygın kullanarak immünoterapinin geldiği en üst aşamadır. Ben kendi hücrelerime eğitim vererek içimdeki kanserle savaşma şansı yakalayabileceğim.
Evet.
Tıp oraya doğru gidiyor.
Yani iki bin yirmi beş yılı yapay zeka ile sağlığın birleşimiyle doğan bir yıl olacak.
Yapay zeka, nanoteknoloji, mühendislik aklı ve biyoteknoloji.
Hı hı.
Tekrarlıyorum.
Sağlıklı yaşam yılı diyebiliriz.
Bravo. Nanoteknoloji, biyoteknoloji, mühendislik artık tıbba giriyor. Tıp artık hesap kitap yapmayı, kişiye özel hesapları, kitapları laboratuvarda hayata geçirmeyi öğreniyor. Bunu nanoteknolojiyle, biyoteknolojiyle birleştirdiği zaman yapay zekanın da desteğiyle muazzam bir noktaya doğru gidecek.
Evet, tabii siz hep kişisel sağlığın devreye gireceğini, kişisel olarak kişiye özel sağlığın devreye gireceği bir sene olacak dediniz her zaman.
Kişiye özel, evet. Evet.
Yeniliklerle, dijitalle, işte yapay zekayla. Bunu nasıl başaracağız? Aslında tabii ki uzmanlarla, doğru sağlık,
Doğru testler ve doğru uzmanlarla.
doğru sağlık, evet.
Burada da çok önemli değişiklikler var. Bir tane size, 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 size söyleyeyim. Aynı gıdayı yiyor. Burcu'nun ikiz bir kız kardeşi daha var. Tek yumurta ikizi bunlar.
Hı hı.
İkisi de kilo vermeye çalışıyor. İkisine de aynı gıdaları, gram değil miligramına kadar aynı miktarda veriyorsunuz. Aynı egzersizi yaptırıyorsunuz. Burcu beş kilo veriyor, kardeşi bir kilo veremiyor. Çünkü biz o gıdaları yemeden önce bağırsaklarımızdaki mikrobiyomumuz da o gıdayı yiyor. İşine gelirse orada bütirik asit gibi bazı kısa zincirli maddeler üretip beni zayıflatıyor. İşine gelmezse üretmiyor. Çok basit bir örnek vereyim. İki, tek yumurta ikizi olmamıza rağmen bizim kas miktarımız bizim metabolizmamızı değiştirebiliyor. Dolayısıyla kişiye özel diyet artık gelecek. Sizin bağırsak mikrobiyomunuza bakılarak denecek ki Burcu sen zayıflamak istiyorsan bunu bunu ye kardeşim. Miktardan da öte içerik öne çıkacak. Bunun çok daha farkları var. Yani modern tıbbın temel hatası şu. Modern tıp bir paradigma geliştiriyor.
Hı hı.
Bu paradigmaya göre sizin tedavinizi ya da diğer şeylerinizi planlıyor. Oysa hepiniz aynı değilsiniz. Kadın erkek farklı. kırk yaşındaki Burcu ile altmış yaşındaki Burcu, otuz yaşındaki Osman Hoca ile yetmiş yaşındaki Osman Hoca ayrı. Ama ben doktora gidiyorum, bana aynı reçeteyi yazıyor. Hayır, öyle yapmamanız lazım.
Benim yaşıma, cinsime, hayat alışkanlıklarıma, geçmiş tıbbi mirasıma, genetik mirasıma göre özelleştirilmiş, kişiselleştirilmiş bana tıbbi destek vermeniz lazım.
Evet.
İlaçtır, diyettir, egzersizdir, her neyse. İşte bugün anladık ki aslında aynı tedaviyi uygulamamıza rağmen bazı diyabet hastaları doksan dört yıl yaşarken yüz on kiloya rağmen, örnek rahmetli Süleyman Demirel, sizin aynı ilaçları verdiğiniz bir kişi yetmiş beş yaşında kalp krizinden ölebiliyor. Örnek filanca kişi. Aradaki fark ne? Aynı ilacı verdiniz. Aradaki fark kişisel, genetik ve çevre faktörleri, hatta biraz huzur faktörü, sosyal ilişki faktörü, hayata bakışınız.
Evet.
Dolayısıyla yeni tıp mutlaka kişiselleştirmesi lazım. Yani kişiye özel, personal olması lazım. İki, hatta precision medicine geliyor. Yani o kişiye özel tıbbı kişinin yaşadığı şartlarla kişiye özel ve o kişiyi katılımcı kılarak veren gelen tıp. Yani ben sana diyabet ilacı yazmam sadece kardeşim. Benden hizmet almak istiyorsan başımın üstünde yerim var ama şu beslenme planını, bu aktivite planını devam edeceksin. Sigara içmeyeceksin diyabetliyse diyebileceğiz.
Evet.
Bunu yapmazsak sonuç alamayız.
Evet ve doğru adreslerde olmalıyız. Doğru isimlerde.
Muhakkak ki ama hekimlerin yüzde doksan dokuz, onda dokuzu çok Allah'a şükürler olsun doğru adresler.
Evet. Hı hı.
Burada önemli olan hekimlikte, geçen günde bu stüdyoda sana söyledim. Hekimlikte kanaat esastır. Hekimin hikmetli olması lazım. Yani hekimlikte iki kere iki dört de eder, üç de eder, beş de eder. Dördü tutturmak için sana birisi kronik bir hastalıktan veya ameliyattan bahsetmişse, önemli bir ameliyattan, bir ikinci fikir al. Hiç ayıp olmaz. Hiç ayıp olmaz. Aklı başında işine sadık her hekim sizin ikinci fikir almanıza memnuniyet duyar.
Evet.
Daha rahat eder.
Peki tabii yaşlılık hastalıklarına da odaklanılacağını söylediniz.
Evet.
Yani ki biz e, iki bin yirmi dörtte doğru yaşlanma, sağlıklı yaşlanmayı hep konuştuk. Nasıl odaklanacağız?
Şöyle odaklanacağız. Bize altmıştan sonra, altmışıncı yaş bana göre önemli bir yaş, hatta ellinci yaştan sonra. Çünkü elliden sonra bir ikinci elli dönemine hazır olmamız lazım. Second fifty dedim benim e, e, yabancı hastalar anlatırken çok güzel bir laf ikinci elli. Yani elliden sonrası altmış yetmiş sürpriz olmazsa, otobüs çarpma, çarpmazsa, başınıza saksı düşmezse artık hemen hemen garanti gibi görünüyor.
Hı hı.
Büyük hata yapmazsanız. Dolayısıyla benim ikinci elli hazırlığı yapmam lazım. Çünkü ikinci ellide insanlar nasıl hayata veda ediyor bir özetleyeyim sana. İkinci elini geçenlerin Burcu, yüzde altmışı damardan gidiyor. Damar sertliği başta olmak üzere. Bu damardan giden yüzde altmışın da yüzde kırkı kalp damarlarındaki problem nedeniyle kalp yetmezliği, enfarktüs, kalp krizi, aritmi neyse veya kalbe bağlı ani ölüm yüzde kırkı. yirmisi de altmışın kırkı orada, yirmisi de beyin damarı nedeniyle. Yani bunuyor, felç geçiriyor vesaire.
Hı hı.
altmışı gitti. yirmisi, yüzde yirmisi kanserden vefat ediyor. Kronik hastalık olarak, kanserlerden dolayı. Bu yüzde yirmiyi de koyduğun zaman yüzde sekseni buluyorsun.
Evet.
Geriye kalanın yüzde seksen, yüzde yirmi kaldı. Yüzde onu nörodejeneratif hastalıklardan vefat ediyor. Yani veya bu hastalıklara yakalanıyor. Yani Alzheimer'e yakalanıyor, Parkinson'a yakalanıyor, Lewy cisimcikli bilmem beyin hastalığı falan, Hutchinson, bir sürü hastalık var orada. Sadece yüzde onu başına düşen saksıdan, yoldan geçerken çarpan arabadan, araya giren bir zatürreden, ağır bir enfeksiyondan kaybediyoruz. Yani yüzde onun dışında kalan yüzde doksan kronik hastalık. Age-related disease dediğimiz kronik yaşlılıkla bağlantılı hastalıklar. O nedenle bizim artık temel hedefimiz yaşı elliyi geçen kişilerde günlük problemleri çözmekten de ziyade on yıllık, on beş yıllık planlar yaparak bu kişiyi sağlıkla, yaşlanma ama yaşlanırken hasta olmama ya da olabilecek hastalıkları öteleme ya da onları yavaşlatma gibi bir planla yaşlılık hastalıklarına, yaşlılıkla bağlantılı kronik hastalıklara hazırlık yapmakla geçecek. Bizim şu anda yaptığımız, benim de yaptığım temel hazırlık, temel, bu son yazdığım kitabın da temel noktası odur. Orada hiç nezle tedavisi yok.
Hı hı.
Sinüzit, grip vesaire yok. Ne var orada? Kalp hastalıklarından nasıl korunuruz? Alzheimer'dan nasıl korunuruz? Uyku sorununu nasıl yönetiriz? Damar hastalıklarını nasıl güçlendirebiliriz? Diyabeti önleyebilir miyiz? Hipertansiyonum varsa ne yapacağım? Ya da hipertansiyon gelmeden önce ne yapacağım? Biz artık temelde elli sonrasının bakımı, onarımında buna odaklanmak zorundayız.
Tamamlayıcı tıp da bilimselleşecek dediniz. Bununla ilgili birkaç örnek verebilir misiniz acaba?
Bilimselleşmek zorunda zaten başladı.
Evet. Hı hı.
Bu başladığı için Chinese Medicine, Çin tıbbı bölümleri, Uzak Doğu tıbbı bölümleri bugün Harvard Tıp Fakültesi'nde Amerika'nın ve dünyanın en saygın üniversitelerinden birisidir. Mayo Clinic'te, Pittsburgh Üniversitesi'nde, Yale'de, Stanford'da bu bölümler açıldı. Bizim de üniversitelerimizin artık böyle modern tıbbın getirdiği kısıtlamalardan, modern tıbbın getirdiği yukarıdan ve üstten bakışlardan kurtularak geleneksel ve tamamlayıcı tıp bölümlerine biraz daha koltuk açmaları, şemsiyeleri altına almaları lazım. Onları almazsa ne oluyor?
Hı hı.
O zaman bir takım, bir takım sahtekarlar, sülük tüccarları, bilmem ne terapistleri, üç kağıtçılar, ottan çöpten para kazanmak isteyenler piyasaya yayılıyor. O zaman da tabii gerçekten lazım olan geleneksel ve e, Tamamlayıcı tıp yöntemleri dışlanıyor, öteleniyor, küçümseniyor. Hiç hak etmiyorlar bunu. Ama bunu siz üniversiter yapılanmanın, bilimsel yapılanmanın içine alırsanız o zaman bele bilmem ne yapan şaklabanları bir kenara bırakırsınız. O zaman siz kinezyolojiyle uğraşırsınız, karyopraktisle uğraşırsınız, kraniosakral terapilerle uğraşırsınız, medeni ve modern akupunkturla, akupunkturla uğraşırsınız. Buradan da fayda görürsünüz.
Evet. Öngörülerinizden bir tanesi de sağlık eşittir seyahat diyorsunuz.
Evet.
Tabii sağlıklı seyahat etmek çok önemli. Nerelere seyahat edelim?
Yani şöyle Burcu Hanım, yapılan araştırmalar bize gösteriyor ki seyahat edenler daha çok hareket ediyor.
Hı hı.
Seyahatte insanların uykusu iyileşiyor, stresleri azalıyor.
Hı hı.
Eğer seyahat ettikleri yerler böyle her zaman gittikleri Paris, Londra gibi büyük şehirler değil de bunlar dağlarda yapılan trekkingler ya da kültür turlarıysa, manevi şehirler turlarıysa bu insanlar daha çok arkadaşlık, daha çok sosyal çevre geliştirerek ve daha çok yeni bilgi öğrenerek, strese girmeden, dinlenerek ve dolaşarak daha fazla iyilik hormonu, daha fazla uyku hormonu, daha fazla mutluluk hormonu üretiyorlar ve beyinlerindeki e, gelişme, bellek fonksiyonları artıyor. Onun için keyifli seyahatler, öğretici seyahatler, kültürel seyahat olabilir bu biraz önce söylediğim gibi veya e, sağlık seyahatleri olabilir doğrudan diyor. Detoks seyahatleri olabilir, wellness seyahatleri olabilir. Artık mesela eski spaların yerini biliyorsunuz yakın bir zamanda medical spalar almıştı, tıbbi spalar.
Evet.
Şimdi o da out oldu. Longevity spaları girdi devreye. Dolayısıyla bu tip seyahatleri yaptığınız zaman bu da size cebinize koyduğunuz bir sağlık notu ya da yuttuğunuz bir vitamin hapı haline gelebiliyor.
Bu bol seyahat hepimizin yüzünü güldüren bir e, öngörünüz oldu.
İnşallah.
Kısa bir ara verelim, devam edeceğiz.